Mi geçeceğim? Böyle mi geçeceğim?
Basket oynayacaksın işte.
Hayır, şöyle.
Ha, basketçiler gibi babaannesi.
Ha.
Havuz yapacağız bu sene bakalım bir şeyler. Ama oraya da işte gitmesi yani.
Hoppalak.
Ah, attım. Basket attım.
Toprak şu küçücük kaydıraktan kaysana bir defa.
Gel bakalım buradan kay.
Bir yerleşelim, az sonra haber veririm sana, olur mu?
Şimdi topu bana ver. Sen kaleyi böyle koruyacaksın. Böyle.
Hay Allah ya.
Bir daha ver. Bir daha yapalım.
Hay Allah ya.
Çok eğlenceli.
Hay Allah ya.
Hadi ver.
Koruyamıyorum ki kaleyi.
Hadi ver.
Heh.
Hadi. Kayarım. Babaanne.
Çok.
Bir kişi öyle olsun.
Tabii. Otur annesi otur. Heh.
Koy ayaklarını yukarı koy. Baba.
Serseriler sizi.
Heh.
Dur.
At, at buradan basket.
Toprak bir şey diyeceğim. Bağırma ama bak insanları rahatsız etme. İnelim yeter. Yeter.
Atacak. At at at. Bana at bana at.
Hadi at sen top oyna.
Vallahi ne güzel attı.
Direkt demlik çay söyleyelim bir tane.
Öyle yapacağız.
Aa bak.